Arkadaşlar ben oğlum kanalın ismini unuttum ben, ki eksikliği var. Ben Kedullahs. Gördüğünüz gibi ben kredi yolundan case açtım. Case. Evet, bildiğiniz case, hatta bakın. Shop değil. Montaj değil. Gördüğünüz gibi şurada da 76 yazıyor. Gördüğünüz gibi, hatta dur oradan göstereyim. Evet, gösterdim. Arkadaşlar şimdi ben bu case'i 1000 kupa yapmak istiyorum. Evet, başlayalım. Case'i 1000 kupa yapmaya çalışıyorum birinci gün. Hadi bakalım. Bu seriyi devam ettireceğiz de çok ses var. Video kayıtını izlediğimde hep ses var.
Graceful entrance.
Kendi sesimi duyamıyorum. Evet, şimdi case'in bilinmeyen özelliklerini bana söyler misiniz? Ben çok case'in özelliklerini bilmiyorum da. Tamam, şunu biliyorum bakın.
The lotus blooms.
Bakın şunu biliyorum. Bak şu çemberin orada daha çok vuruyor da. Evet. Aha.
Another soul fades into darkness.
Gel. Kaç. Botları ölürsem yemin ederim utanırım. Bu videoyu yollamam. Gel buraya. Sen gel buraya.
Now you've patience.
Gel lan buraya. Oha. Oğlum rahatlıyorum lan Case'e birisini öldürünce.
Another soul fades into darkness.
Kaç vurdu? Of of. Of, 3874 vurdu.
I will moment one.
Abici ödülü. Evet. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şuradan şeyi de açalım. Rastgele. Rastgele var. Ben de düşünüyordum kara kara ben case'i nasıl açacağım diye. 5100'dü kredi yeri. Aşamalı oynuyordum. Tamam mı? Ondan sonra da şu aşamalı XP'sinden açtım. Efsanevi yerine geldim. Oradan bir açtım. 500 kredi geldi.
Please, let us end this gently.
Şurada dev var.
I will not permit that.
Evet. Artık yok. Abi ya. Şu yük almadım. Bu arada kesinlikle en sevdiğim harita, söylemeyi unuttum. En sevmediğim haritalardan biri bu da.
That was your big move.
Gel. Ya.
Gel buraya. O yüzden de. Evet. Beri sen gebereceğim. Boşuna uğraşma.
Silent, deadly, unstoppable.
Beraber de hayır demem.
I remain humbly grateful.
Hızlıca bulmak için ben böyle yapıyorum. Dur bir canım doldu. Acayip hızlıyım lan. Aha. Gel buraya.
Just a scratch, but keep trying.
Aha. Yakaladım. Yakalayamadım.
Your fate is sealed. Silent, deadly, unstoppable.
Of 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 of. Case'e bayıldım ya. Çok iyi.
The lotus blooms.
Evet şimdi.
Forgive my intrusion.
Bayıldım bu arada.
I mean no harm.
Evet. Yeni görevlere bakalım. Ben görev yapıp şuradan hep kredi almayı düşünüyordum Brawl Pass yolundan. Ama gerek yok artık. Bu arada siz kaç tane ben kastınız söylemeyi unutmayın. Merak ettim sadece. 167 lira kastık. Ve buradan da 58 zafer aldık. Evet. Sen bu hesabıma buraya para yatırmayı düşün. Ya, mu sence? Bir saniye. Evet bu arada gizemli 3 olacağım. Bu ikinci bitmesine 3 gün mü kaldı? Neyse bu video şimdilik bir şey olsun. Case'i 1000 kupa yapıyorum serisi olsun. Ondan sonra da sonraki videomda aşamalı oynarız bütün gün. Hadi bakayım. Ama like atın lütfen. Son zamanlarda hiç video atmıyorum.
Let us end this gently. I sink deep, literally.
Ve siz de hiç like atmıyorsunuz. O yüzden video atamıyorum.
You fight like we.
Bazen boşu boşuna video attığımı düşünüyorum. O yüzden lütfen like atın.
I will cherish this moment quietly.
Evet şimdi. Bu arada hiç video çeksen la neden video çekmiyorsun, YouTube'u bıraktın mı diyenler var. Cevabım hayır.
A gentle movement like the wind.
Ne yapıyorsun? Oğlum, abi ya göremiyor beni ya şu çemberin içinde.
A nice elegant conclusion.
Kıyamıyorum bazenleri öldürürken. Nerede? Aha.
Another soul fades into dark. You're making this fun.
Bunu da öldürdüm. Aranızda case main'i varsa benle vs atsın.
I will cherish this moment quietly.
Şaka yaptım.
Evet. Bu arada video 9 dakika ya da 10 dakika sürünce video atamıyorum.
So much chaos, so little calm.
Bu arada of, kazanma serisi mi yapsam lan ben? Ben kazanma serisi yapacağım. Benim kazanma serisim Drago'yla. İmparatorun en sevdiği arkadaşıyla yaptım. Evet, bu suikastçıydı herhalde case, evet.
Fan out, everyone. Such violence.
Evet. Ninja özelliği mi daha güçlü bu arada yoksa şeymiş, tamam şu. Bu özelliğim daha güçlü.
Let this be a gentle lesson.
Daha henüz bosslarla oynuyorum. Ben bossları geçip geleyim. Evet. Şimdi 100 kupa üstüne çıktık. İlk gerçek maçımıza girelim.
Forgive me, I'm not used to violence.
Bu arada dur saniye. Tam 200 altın bir şey değilmiş. Dur saniye, biz şu anda case'i yükselttik.
Oshiroi on point.
Biz şu, biz bu, biz bu diyorum oğlum. Saçmalıyorum iyice. Evet, ilk gerçek maçımıza başlayalım.
Chaos, so little calm.
Gerçek maçımıza başladık ve şurada Giant.
My mistake. I should dodge better.
Tabii ki de bunu has abi ya, of. Sap özelliklerinden nefret ediyorum. <laughs> Case. Orada bir tane de case var.
No worries. I'll recover quickly.
İlk gerçek maçımızdan kaybettik. Harika. Harika. Abi diğer YouTuber'lara bakın. İlk gerçek maçından 100 bin kupa alıyor, 5000 kupa alıyor. Direkt 1000 kupa alıyor. Ve ben ilk maçtan kaybediyorum. Eksi 100 bin.
Graceful entrance.
Aha. Aha. Yes. Tamam.
You fight like weak teeth.
Hemen şuradaki yükü de alalım.
I struggle, but my beauty must endure.
Şuradaki Ghost'u da alalım. Şuradaki yükü de alalım. Çok iyi tekerleme yaptım. Has! Hop!
Oh no, I made a mess. No worries, I'll recover quickly.
Abi. Abi şuna bak ya. Dördüncü oldum. Kazanma serisi gitti.
My, such rude company today.
Ağlamak istiyorum ya. Neyse, bu videodan bu kadarlık olsun. 100 kupa yaptık. Diğerki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video dışı ben zaten kupa kasıyorum. 500 kupa olurum. Geldiğimde, geri video çektiğimde bay bay.